İhsan Eliaçık'tan Leman Yorumu. Ortada hakaret yok. Leman tartışmasında flaş çıkış, planlı görüntüler.
İlahiyatçı İhsan Eliaçık'tan Leman dergisinin karikatürüne ilişkin dikkat çeken bir açıklama geldi. Eliaçık, sosyal medya platformu X üzerinden yaptığı paylaşımda "Ortada hakaret içeren bir karikatür yok" diyerek tartışmalara farklı bir bakış sundu. Ne olmuştu? Leman dergisinde yayımlanan bir karikatür bazı radikal gruplarca peygambere hakaret olarak yorumlanmış, bu gerekçeyle derginin önünde protestolar düzenlenmişti. Eliaçıksa bu tepkileri mekan basmayı andırır planlı görüntüler olarak niteledi. Tepkilerin dini referansla açıklanamayacağını savundu. Kur'an'dan Nisa yüz kırkıncı ayeti hatırlattı. Alay edildiğinde sadece oradan uzaklaşılır, zorbalık yapılmaz. Eliaçık'ın sözleri sosyal medyada geniş yankı uyandırdı. Sen ne düşünüyorsun? Yorumunu yaz, videoyu paylaş, tartışmaya sen de katıl. Repost yaparken bizi mutlaka etiketle. et NovaTVmedya.